Video yetmedi. Şimdi yerleştirme kısmına geçeceğiz. Bu da ayrı bir video. Part iki olarak geçmesi gerekiyor ama neyse işte. Ben şu hemen bir annem bakıp geliyorum. Şöyle ben bir durdurayım. Devam ediyoruz. Bunları hemen odama getiriyorum. Geç. Şaka şaka, geçiş yok. Tamam. Devam ediyoruz. Şöyle ben çevireyim kamerayı çünkü burası yani bildiğiniz bildiğimiz şöyle göstereyim. Yani etraf şu an bayağı bildiğimiz çok büyük bir alışveriş yapmış olduk. Yani bu benim için bayağı güzel bir şey. Yani çoğu şey de benim istediklerimden. Ben şunları bir götüreyim. Tek tek mi götüreceğim? Tabii ki de hayır. Poşete koyacağım. Şöyle. Ben bunları poşete koyarken siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben bunları hızlıca bir koyayım. Oradan direkt zaten yerleştirme kısmına geçebiliriz. Hemen şunları koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu sıkıştıralım. Ne çok şey varmış lan. Anlatırken yoruldum. Daha yeni mi anlıyorum? Tabii ki de hayır. Evet. Şunları bir alabilirsem. Ben. Ben. Şu an aldım diyorum. Şöyle göstereyim. Diyorum. Geldik. Odama geldik. Anne bir çekilsene. Kameraya çıkmak istemezsin sen şimdi. Evet. Burası ilk hali. Burası şimdiki hali. Evet. Dağınık olduğunu biliyorum. Burayı bir de düzenledikten sonra göreceksiniz. Ben telefonu bilir miyim? Şöyle kamerayı ayarlayabilirsem. Çünkü bir dakika.
Heh, oldu. Evet. Biz burayı bir düzenleyelim. Şunu ben de. Allah belanı versen. Allah belanı. Telefon düştü. Zorladı annem. Benim ağzıma sıçacaktı. Bu niye oradan düştü? Hadi inşallah şimdi düşmez. Ben neden bunu taşla tutturmuyorum ki? Böyle de gözükmüyor. Anne! Bir kamerayı tutturur musun? Bir kam Anne! Evet, devam ediyoruz. Şu çantayı biraz... Allah! Korktum lan. Ben dosyayı şöyle yukarıda bir çekmece var. Ben oraya bir koyayım. Ben yüzüme görüyor olmayabilirsiniz ama neyse işte. Orası açık kalsın. Sulu ben nereye koyabilirim ki? Çekmeceye koyabilirim. Mantıklıyım. Evet. Kapan lan. Şunu şuraya koyalım. Bunu niye buraya alır ki insan ya? Niye oraya aldın ki? Resim defteri. Ben bunu bir yerine koyayım hemen. Sizin okul alışverişiniz, okul alışverişiniz tamamlandı mı? Yorum, yorumlara belirtin lütfen. Artık çok iyi. Evet, çok iyi. Bütün her şey tamamlandı, rahatladık. Okulda bir açılsa bir bitse çok güzel olacak da ben bunu nereye koyacağım? Yukarıya koyalım. Mantıklı. Mantıklı. Bu inşallah kafama düşmez. Bu ne ya Allah aşkına ya? Evet. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. beş, yedi dakika olmuş. altı dakika falan. İşte iki dakika hızlıca geçiyor. Ne dersin? Ben diye alır. Götüm yırtıldı.
Lan. Biz bunu şu poşeti ben de çıkartayım her şeyi. Evet. Bunları da dedikten sonra videomuz bitecek gibi. Neyse. Devam edelim. Ya bu ne? Bu nasıl cetvel? Bu nasıl cetvel? Allah aşkına. Ya bak cetvel. Çok kötü kokuyor lan. Ne? Şunu bir şuraya koy. Biz o kediyi niye çekmedik ki en başta? Şu kediyi de şuraya koyalım. Allah belanı. Yamuldu. Kedi yamuldu. Bu inşallah bizim kafamıza düşer. Şunu video sonrası açarım. Açılmıyor lan.
Bir de ucu yeniydi ya. Ucu kırılmış. Son gaz dizmeye devam ediyoruz. Hmm, çok şey almışız lan. Diz diz bitmedi. Biz bunu aldık da. Niye bu sığmıyor? Bu da çöp. Yo, içinde var. Evet. Yerleştirdim. Şöyle size göstermek istiyorum. Bir dakika. Şurayı kapatırsam çok güzel olacak. Hadi inşallah kafama düşmez. Haftalık ders programı.
Çeviriyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Aha. Sonra öyle. Evet, şu an bayağı iyi. Yani baş, başa gidip ilk ve son haline tekrardan bakabilirsiniz. Evet, bayağı bir oldu. Umarım sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir de yorumlara hangi sınıfa geçtiğinizi yazmayı unutmayın lütfen. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya.